Sayın Başkanım, öncelikle şunun bilinmesi lazım. Bu konuda bir vicdan sorgulaması yapılacaksa bugün hakikaten 35 yıldır süren terörle mücadelede dönüp teröre, terör örgütüne ve terörü net bir şekilde lanetlemek lazım. Bizden vicdan sorgulaması yapanların önce bunu net olarak yapması lazım. Seçim barajı vesaire bu konuda geçmişte ne kadar samimi ve net durduğumuz bellidir. Biz gelin seçim barajını indirelim. Burada herhangi bir şekilde %10 barajının altı alternatifleri. Geçmişte biz bunları deklar ettik. Geçeceksiniz bunları. Ondan sonra gelip burada bu kürsüde bunları söyleyeceksiniz. Bu konudaki tavrımız netti. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanlığı döneminde bunları ilan ettiğinde hiç kimseden ses çıkmadı. Ondan sonra da geleceksiniz burada, yok şöyle oldu, yok böyle oldu diye söyleyeceksiniz. Bakın ben size tam gerçekliğin ortasından bir şeyden daha bahsedeceğim. Söylediğimiz her şey çok gerçek olduğu için herkesin içini acıtarak bu kadar çok bir cümle ettiğimizde, terörle mücadele dediğimizde bu savaş değil, savaş iki tane devlet arasında olur dediğimizde onun için birçok yerden ses çıkıyor. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanlığı döneminde 35 yıldır süren bir mevzu. Evet dedik ki burada bu sürecin noktalanması lazım. Elbette ki 35 yıldır bir ülkeye ağırlık olan bu prangalardan, terör örgütünden Türkiye'nin kurtulması, bu sorunun ortadan kalkması için her türlü yöntemin ülkemizde ekonomik, siyasal, sosyal yöntemin denenmesi, terörle mücadelenin kararlılıkla sürmesi gerektiği noktasında ve bu sorunun çözümü konusunda da bakın, siyasi hayatıma mal olsa dahi bu meselenin çözümü konusunda elini değil gövdesini taşın altına koyan bir liderden bahsediyoruz. Bu lider mi? Şimdi soruyorum. Bu lider mi başkanlık hesabı için ülkeyi böyle kan gölüne çevirecek? Bu lider mi başkanlık hesabıyla bu sorun çözülsün, benim siyasi hayatım ne olursa olsun
Sayın İnceöz bir dakika, bir dakika daha veriyorum artı toparlarsanız sevinirim.
diyen lider mi ülkeyi bu hale? Yani burada tam da gerçekleri konuştuğumuz için birilerinin canı ve vicdanı çok fazla sızlıyor olabilir. Ama artık yeter haksızlık. Böyle bir siyasi hesabımız yok. Başkanlık sistemini Sayın Cumhurbaşkanımızın şahsı üzerinden dar bir alana sıkıştırmak suretiyle ülkenin önüne dem vurmaya kimsenin hakkı yok. Bakın sistemler kalıcıdır, kişiler geçicidir. Eğer biz bugün ülkede başkanlık sistemini savunuyorsak, Sayın Cumhurbaşkanımız savunuyorsa bu ülkemizin geleceği içindir. Bunu da doğru ve net okunması lazım. Kimsenin siyasi istikbali, ikbali için değildir. Bunun böyle net olarak bilinmesi ve gerçeklerin bu kadar uzak ve ayrıştırılarak farklı bir algılarla topluma lanse edilmesine de asla izin vermeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.